Ederler. Günümüzde tabi tarikat meşrebi veya buna benzer cemaat sistemi tamamen şerazesi kaymıştır. Hepsi putperestliğin daha ötesinde maddeperest olmuşlardır. İşte son dönemlerde iki büyük tarikat liderinin bu dünyadan diğer aleme irtihalinden sonra takip edenler bilirler. İşte tarikat ve cemaat içerisinde linç kavgası başlamıştır, rant kavgası başlamıştır, paylaşamamışlardır. Hani bizi bu ilgilendirmiyor. Sadece insanlar işte hani bunu da bir meseleye, vakaya bakarken göz önünde bulundurmaları için yaklaşık bir asırdır tarikatlarda babadan oğula ya da babadan kardeşe geçer post. Yani bu da şu demek oluyor. O gücü hiç kimseye teslim etmiyorlar. O gücü, o maddeperestliği, o serveti, o saltanatı aile içinden dışarı çıkarmıyorlar. Yani bunu anlamamak için ahmak olmak gerekiyor. İşte geçen video denk geldi. İşte o bahsi geçen tarikatlarda muhtemelen vazi ya da vekillik yapıyor. Bilmem ne bilmem ne oğlu bizi bağlamıyor. Adam yani işte efendim 3 kişi aynı anda kalmış post. Ha, diyemiyor ki ya güzel kardeşim hani ne hikmetse dünyalık böyle bir şey. Kardeş kardeşle mal mülk için kavga edebiliyor. Burada da bir saltanat var. Kardeşler bunu paylaşamıyor. Biz de cemaat tarikat dağılmasın diye üçe böldük deyip böyle er gibi, erkek gibi, Müslüman gibi, irfan sahibi yorum yapamıyor. Eviriyor, çeviriyor işte peygamberin diyor işte cenazesi daha yerdeyken işte efendim hilafet kavgasına düşmüşler. Ya kardeşim o 14 asır önceki mevzu. Yani onu örnek verirken sen ne anlatmak istiyorsun? Yani ben bir alçağım, ben bir namussuzum. Fakat sizi kandırmak için çabalıyorum. Ben de şaşırdım ne yapacağımı demiyor ki algı bu tamamen. Çeviriyor, kıçı başı ayrı oynuyor. Yani Tanyeli'nin adı çıkmış arkadaşlar karşısında. Saltanatı paylaşamıyorlar. Keza aynı şekilde asr-ı saadet dedikleri dönemde böyle bir saadet zaten yoktu. İnsanları işte din tacirleri aldatmak için var gibi göstermeye çalıştılar. Teknoloji ilerledikçe, bu dijital çağ geldikçe, insanlar araştırdıkça, gördükçe anladılar ki bu cehalet karanlığında boğulanlar böyle bir saadeti dünya zaten görmemiş. Fakat insanları aldatmak ve kandırmak adına, 3 kuruşluk dünya metahı için izzet-i nefsini satmak adına işte din tacirleri bunu bu şekilde anlattılar. Yani peygamberin canına, eşine, dostuna, akrabasına, hatta nikahına, ırzına kadar düşmeye kalktı bu cibiliyetsiz çöl bedevileri. Bunları anlatmadılar.
Asr-ı Saadet dönemi dediler. Peygamberden hemen sonra yine hilafet kavgası ki en yoğun Hazreti Osman ve Hazreti Ali döneminde ki akabinde Kerbela'ya bağlandı meseleler. Yani ben şunu anlatmaya çalışıyorum. Gerçekçi olalım, gerçekçi bakalım. Hani güzel bakmak, güzel görmek, hissetmek, yaşamak. Hani insan duygudan ibaret. Duygudan eğer duyabiliyor ise, fakat bu duygulara yalan karıştırmadan, riya karıştırmadan, üç kuruşluk dünya metahı saltanatı için o pisliğin içine batmadan yürüyebilmek. O yüzden ekseri yazı ve sohbetlerimizde biz ne diyoruz? Allah anlatandan şiddetle kaçın. Bilin ki sahtekardır, bilin ki dünyalık devşirecek, bilin ki sizi sonunda pişman edecek. Oysa sana insan nasıl olunur? Bunu anlatması gerekiyor. Dert nedir, derman nedir, aşk nedir, ferman nedir? Bunu anlatması gerekiyor. İnsan sevgiyle dönüşür. Hazreti Pir Mevlana gibi sev de gel demiş talep olmak isteyene. Sev de gel kardeşim, sevmiyorsan sana ne gösterebilirim, ne anlatabilirim, neyi hissettirebilirim, neyi yaşayabilirsin? Sen zaten cehennemi yaşıyorsun sevgisiz kalarak. Hangi Allah'mış, hangi peygambermiş, hangi 18 bin alemmiş, hangi 124 bin peygambermiş, hangi 55 vakit namazmış, hangi miraçmış, hangi kadirmiş? Bunlar din tacirliğinden başka hiçbir şey değildir. Bir Allah'ın 4 kitabı olmaz, 104 tane de mezhebi olmaz. Allah'ın tek bir kitabı vardır, kainattır. Tek bir dini vardır, aklı selimdir, İslam'dır. İslam selim kökünden gelir ve aklı selim demektir. Müslüman aklı selimce yaşayan demektir. Kimi aldatıyorsunuz, kimi kandırmaya çalışıyorsunuz? İşte uyanık olacağız ve uyandırmaya da devam edeceğiz. Yani sağıra duyurmak zor. İşte dedik ya, insan duygudan ibaret. Kulaklara sesleniyoruz. Yüreğimizle, canımızla, ruhumuzla sesleniyoruz. Sevmekten başka çare yoktur. Eğer cennete gitmek istiyor isen iki göz, iki kulak, bir burun, bir ağız, iki el, iki ayak, bütün azaların sende cem olmuş, vücuda gelmiş. Bu akılla, bu fikirle, bu fizikle, bu canla şayet yeryüzünde cenneti yaşayamıyorsan bundan sonraki gideceğin alemde asla ve asla cenneti yaşayamazsın.